Kadar yardım eder arkadaşlarına. Ekstra bir ne bileyim tabak, çanak, bardak yıkamak istemez. Bunlar bir tercihtir. Orada zaten bu işi genelde kadınlar yapıyorsa kadınlara bırakır. Ya da başka türlü yani iş paylaşımlarını, e, neydi onun adı? İş paylaşımı denmez ona.
İş bölümü.
Yani iş bölümünü. Ama iş paylaşımı da oluyor.
Aynı şeyi çok güzel yapıyor.
Tamam. Yani iş bölümünü e, bir şekilde arkadaşlarına da devredebilir, bunu da konuşabilir ama benim söyleyeceğim şey tercih meselesi olabilecek konular başkadır. Bir de her, herkesi ilgilendiren bir konu varsa o tercih meselesi olmaktan çıkar, zorunluluk olur bence.
Evet.
Ama burada Barış'ın, kusura bakma, Barış e, İhsan'ın dediği gibi daha önce gelip konuşsaydı orada ilk başta daha iyi bir görüntü olurdu.
Katılıyorum. Tamam.
Ama önemli değil. Çok bence bunlar büyük sorunlar değil. Barış'ın karşı, yani bu konudaki karşı tarafındaki insanlar hani Barış buraya gelsin sürekli bize de anlatsın falan demeyi bırakmalılar bence. Bu sefer işte o e, iki bin yirmideki bence öyle çok hani bir durum yok ama iki bin yirmideki durum tekrardan yaratılıyor gibi olacak.
Kesin.
Evet. Yalnızlığı iyi beceren insanlar mutsuz kalabalıklardan hoşlanmazlar. Barış da kaçıyor.
Özlü söz Hakan ya.
Aynen.
Hakan özlü söz.
Ne yaptın? Ne yaptın? Not mu aldınız ya?
Yok be.
Hakan özlü söz biliyor musun?
Yok oğlum,
Senin soyadını
Bugün
ben, ben, ben çok kitap okuyorum.
değiştiriyorum ben. Kanka senin soyadını Hakan özlü söz yapıyorum.
Evet gençler kitap okuyor. Bak İhsan her gece kitap okumaktan sabah gözleri
Hakan özlü söz.
Aynen.
şiş şiş kalkıyor kardeşim.
Aynen.
İhsan bir istatistik yapsana bu birebir oyunlarla ilgili.
Aa ama.
Aa pardon, Bakan Bey
Lütfen
Abi bir şey
buradaymış.
estağfurullah.
söyle. Ben sadece şunu söyleyeceğim.
Bakan Bey buradaymış.
İstatistik Bakanı burada.
Ben sadece şunu söyleyeceğim. İstatistikle ilgili tabii ki söylenecek çok şey var. Seçimlerle ilgili söylenecek çok şey var ama ben böyle bireysel yarışmalarda Nagihan'ı izlemekten ayrıca keyif alıyorum.
Evet.
Çünkü Nagihan gerçekten böyle bir motor takıyor.
Sonuna kadar veriyor kendini, hissediyorsun.
Başka bir şey yapıyor. Yani oynarken diyorum ki şimdi Sude öne geçti mesela, bak Nagihan bir şey yapacak diyorum. Bak bir şey yapacak ve yenecek diyorum ve yeniyor.
Evet.
Yani Nagihan işte Sema diyor ya, Nagihan'dan önde geldim. beşte beş attım ama oyunu kaybettim.
Beşte beş attı.
Bir baktım Nagihan kazanmış. İşte o Nagihan'ı işte o Nagihan'ı bize izletiyor böyle oyunlarda.
Evet. Evet.
Yani biz biraz da aslında geleceğe gittik dün akşam.
Aynen.
Yani geleceğe gittik, sanki finallerde neler göreceğiz onları gördük.
Tabii.
Çünkü bence gelecekte bu Mayıs aylarında, Haziran aylarında bu isimlerin etrafında dönecek bu yarışmalar. Onun böyle bir provası gibiydi. O yüzden çok keyif aldım. Bu akşam da aynı şekilde yine geleceğe gideceğiz.
Evet.
Yine böyle benzer yarışları izleyeceğiz. Ama Elif'le Berkan'ı tabii ki parantez açıyorum, hiç oyun kaybetmeden kazandı.
İnanılmaz bir şey.
Hiç oyun kaybetmeden.
Ya bak Survivor verme iki bin yirmi iki All Star'ın ilk bireysellik oyunu.
Bir tane oyun bile vermediler.
All Star artık yani en iyi yarışmacılar var ve sen bu ilk bireysellik oyununda çıkıyorsun sekiz sıfır Berkan, yani üç sıfır iki sıfır iki sıfır üç sıfır üç sıfır iki sıfır Elif iki sıfır üç sıfır üç sıfır sekiz sıfır, ya inanılmaz bir şey. Ben hiç beklemiyordum. Yani birer oyun kaybeder, final üç iki biter. Hele Elif'in Nagihan üç sıfır yenince en son bence o sıktı. üç bir biter, üç iki Nagihan yener, üç iki Elif yener, üç bir Elif yener hadi falan. üç sıfır muhteşem bir başarı bence. Elif'e de helal olsun, Berkan'a da helal olsun. İlk bireysellik oyununda kendilerini performans olarak sonuna kadar kanıtladılar diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Bir gün önce Merve'nin Merve'nin Gizem'i seçmesi ve sonra yenilmesi için ne diyorsun?
Yanlış seçim diyemem.
Öyle bir tercih etti. Gizem'i e, karşıdaki diğer seçeceklerine göre zayıf buldu ama gitti iki bir yenildi. Yani iki bir yenildi değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Hayır mesela kendi
Evet galiba.
Ya
takımından birini seçeceğine karşıdan Yağmur'u seçsen daha mantıklı değil mi? Hani Gizem ve Yağmur arasında evet bir fark var ama öyle yani ahım şahım bir fark yok.
ya şimdi Gizem mi Yağmur mu dersen
Yani ne demek istediğimi anladın mı? Ben hani rahatsız olurum mesela kendi takımdan birini seçip onu elemeye çalışmak. Bak müzik de çalıyor.
Ama araları çok iyi değil belki.
Reklam.
O zaman reklamdan sonra